Arkadaşlar herkese selamlar. Yine devasa kötü bir günü geride bıraktık ki sanırım bugün en kötü gündü. Yani düzeltme içerisindeki en kötü gündü. Hatta yani yanlış hatırlamıyorsam eğer 2023'ün en kötü günüydü. Yani afet zamanında dahi sanki bu kadar kötü değildik. Yani yanlış hatırlamıyorsam eğer inanılmaz derecede piyasanın bittiği, BIST 30'un, BIST 100'ün, diğer hisselerin yani yok olduğu bir gündü. Yani Allah korusun hep dediğim gibi bir savaşa girmişiz, bir afet yaşamışız veya gerçekten ülkede çok büyük bir krizin yer aldığını ifade edercesine bir düşüş yaşadık bugün. Yani açıkçası bugün biraz düşünmedim de değil. Acaba bilmediğimiz bir şey mi var? Yani bir haber mi düşecek acaba piyasaya? Yani endeks durduk yere eksi 4 yiyor. Ondan önceki gün eksi 2, eksi 2,5 yiyor. Yani endeksin değer kaybı 2 iş gününde eksi 7 civarına yaklaşıyor. Bu gerçekten çok yüksek. Bu gerçekten tırnak içerisinde normal değil yani. Bir haber mi var diye de merak etmiyor değilim bir yandan. Diğer yandan zaten niyetleri de bir süredir de belli. Yani onun da farkındayım. Hisselerin 5000 seviyesine, 4000 seviyesine gelmiş olması, endeksin hala 7000'li seviyelerdeyken hisselerin buralara gelmiş olması, gün içinde gördüğümüz bazı hareketler, Alfas'ta yaşadığımız durum, gübrede yaşadığımız durum ve diğer birçok hissede yaşanan durumları da göz önüne alınca aslında çok da şaşırtıcı gelmiyor. Ama nereye kadar bu sürecek? Gerçekten merak konusu. Şimdi endeks analizimi ben bir toparlamak istiyorum. Şimdi bizim beklentimiz neydi? Yeni yıl öncesi yeni zirveydi. Bunu ben neredeyse şu düşüş başladığından beri belki de söylüyordum yani. Burada söylemiyorum da şuralarda falan söylüyordum. Yeni yıl öncesi yeni zirve bekliyorum diye. Tabii burada yanıldık artık. Bugünden bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu denli bir aşağı basma, bu kadar sert yüklenme beklemiyordum ben açıkçası. En azından bir 8400-8500'leri bir atağımız olmasını, yeni zirveye göreceğimizi ben bekliyordum. Bunu tekrar söyleyeyim. Kutunun kaybedilmeyeceğini düşünüyordum. Kaybedilirse de bir iğne teması veya tek günlük bir kapanış olacağını düşünüyordum. Çünkü kutu bence çok önemli ve güçlü bir destek noktasıydı. Çok kez de destek aldık, artık da birazcık korkmaya başlamıştım açıkçası. Çünkü çok sık temas ettikçe burası zayıflar ama hala güveniyordum bu kutuya. Nitekim bugün ilk kapanışı yaptık. Yani kutu altında. Yarın yeniden kutuya dönecek miyiz yoksa kutu altında bir kapanış daha yaparsak ya mantıklı olan bu kez 200 günlük ortalamaya gitmek olacak. O da 6700-6800 civarlarına denk geliyor. Bakalım yarın ne olacak ama işin teknik boyutunun da artık çok önemli olduğunu düşünmüyorum şahsen.
Yani ne hisselerde hiç düşünmüyorum. Yine endekste tekniğe bakıyorum ama hisselerde artık iş çığırından çıktı. Ne zaman isterlerse o zaman bu dönecek. O kıvama geldi yani birazcık. Çünkü çok da fazla şimdi işlerin saçma boyuta gelmesi, bunun artık insanlar tarafından dile getirilmesi, ne oluyor sorusunun sorulması arttıkça spekülasyonlar da artmaya başladı. O kadar çok haber duyuyoruz ki gün içerisinde. Bu haberlerin bolluğu da hangisi doğru, hangisi yanlış, ne oluyoruz abi yani. İşte iyice bir bilinmezlik içerisine düştüğümüz için korku pompalama devam ediyor. Birisi de çıkıp bir açıklama yapmadığı için ne bir yalanlama, ne konuya bir açıklık getirme, ne de bir piyasalara rahatlatıcı bir şey söylemedikleri için bomboş yani. Ne oldu? Hani kimse bir şey söylemiyor. Mesela gübreden bir açıklama gelmiyor. Abi nasıl gelmez ya? Gelmiyor yani. Hiçbir şirket bir açıklama yapmıyor. Doğru düzgün geri alım yok. 3-5 şirket dışında doğru düzgün geri alım yapan bir şirket yok. Yani sanki şirketler bitmiş, kepenkler kapatılmış, SPK gözlerini yummuş. Kimse, devlet burayı tamamen bir göz ardı etmiş. Ki yatırımcı içeride boğuşuyor. Yani resmen öyle bir ortam var şu an. Ki uzun vadecilerin hani biz de zaten artık uzun vadeci oluyoruz neredeyse hani. Uzun vadeci olmasak da orta vadeci olacağız yani. Bir iki ay bekleyeceğiz zaten muhtemelen döndüğümüz zaman. En iyi ihtimalle bence bir ay anca toparlar diye tahmin ediyorum. Uzun vadecilerin durumu çok can yakıcı. Yani adam ya bugün çok o minvalde mesajlar aldım mesela. Adam diyor ki hocam ben diyor 2023'ten önce girdim yani diyor. 2022'nin aralığı Kasım'ı gibi girdim diyor. Yani o zaman aldığım her şey şu an o fiyatlara geldi diyor yani. Ben uzun vadeciyim diyor. Ben atıp tutmak istiyordum diyor. Bir senem çöp oldu benim diyor. Ya şimdi bu adama ne diyeceksin? Gerçekten bir senesi çöp oldu adamın. Hani buradan hisseler gider tekrar. O ayrı konu. Gitmesi gereken gittiği yere gider ama bu denli bir özellikle hisselerin bu denli ezilmesi benim en hesap edemediğim açıkçası konuydu. Hesap etmem gerekiyor muydu? Onu da bilmiyorum açıkçası. Çünkü ben normal olduğunu düşünmüyorum yani. Teknik olarak bunun çok normal olduğunu düşünmediğim için bir hesap yapmam, bir hesap etmem gerekiyor muydu? O konuda da emin olamıyorum arkadaşlar açıkçası. Hisseleri zaten bu denli bastıkça bunlar. Piyasada da bir BOFA rüzgarı esiyor. BOFA'nın bir suçu yok abi. BOFA'nın bir suçu yok yani. BOFA'ya gelene kadar bizim çok problemimiz var. Gerçekten söylüyorum. Bakın bugün sözde Noel Muel yabancılar yoktu. Endeksin halini görüyorsunuz yani. Bunu daha önce birkaç kez üstü kapalı şekilde söylemeye çalıştım ama yani Anca bu kadar ifade edebiliyorum. Konu çok bofalık bir konu değil arkadaşlar yani. Yoksa burada SPK var, koyar BOFA'nın önüne yapılması gerekenleri, varlık fonu var, çıkar yapar yapması gerekeni. Yani koca kurum, koca devlet bir BOFA ile baş edemeyecek değil tabii ki. O yüzden konu o değil yani, yanlış yerlere de odaklanmayalım. BOFA'lık bir durum yok. Kaldı ki sen BOFA'ya bu kadar meydanı boş bırakırsan BOFA'da gelir istediğini yapar abi yani. Alır, satar, milleti terste bırakır, sığ piyasayla oynar, likidite sağlar. Aşağı yukarı sert hareketleri de götürür. Vadeli de parayı vururken spotta da hisseleri böyle artık bit pazarı fiyatlarına çeker. Sonradan gider spottan, Viop'tan sattıklarını yerine koyar. Keyfine bakar abi. Çok temiz iş, çok güzel iş. Ne oldu BOFA? Her yerde kârda. Ne oldu küçük yatırımcı? Her yerde zararda. Kısa vadelisi de zararda. Stoplu işlem yapanlar da zararda. Orta vade bekleyen de zararda. Uzun vade bekleyen de zararda. Herkes zararda. Şimdi şeyler çıktı. %100 nakitteyim. Aynen %100 nakitte. Bak şimdi tam bunların zamanı. Yani sosyal medyaya da o yüzden çok fazla şey yapmayın arkadaşlar böyle. İnsanların her dediğine inanmayın. Mutlaka vardır nakitte olan insanlarda. Ama yani şimdi herkes %100 nakitte. Herkes zaten ne zamandır 6000'leri bekliyor. İşte ne bileyim, herkes zaten bu düşüşü önceden bilmiş. Herkes hisselerin buralara gelmesini zaten bekliyor. Adil fiyatının bu olduğunu düşünüyor falan filan. Bunlar çok artıyor. Bunlar yükselirken de tam diğer tarafta yer alacak tipler. Bunlar sizin moralinizi bozar. Doğaldır. Ama bozmasın çünkü bunların %90'ı gerçek değil. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Piyasanın durumu belli. Herkesin içinde bulunduğu durum belli. O yüzden şu an yapmak gereken şey bence beklemek. Ben buradan mesela normalde benim stratejim şuydu. Ben kutu aşağı kırılsaydı ciddi bir pozisyon azaltmasına gidecektim. Çünkü ben kutuya her geldiğinde hisselerimde maliyet düşürme işlemini yapıyordum belli bir yere kadar. Fakat bir noktadan sonra hisseleri endeksten o kadar bağımsız hareket ettirmeye başladılar ki ben kademe ekleme olayını da bıraktım. Çünkü bunlar niyeti bozmuş yani. Bir beklemek, görmek lazım. Ne olacak yani? O hisselerin ana destekleri, 200 günlük ortalamalar, Fibonacci düzeltmeleri, price action konseptleri yok abi yani. Adamlar ona bakmıyor şu an. Adamlar şu an başka dertleri var. O yüzden bir saldım. Kutu altında salınca da zaten şu an her şey %40, %35, bazıları %50 aşağı geldiler.
Bunları %30'larda falan stoplamayı zaten düşünmezdim. Çünkü bence bunların çok daha yukarılarda olması lazım. Kaldı ki şimdi %50'ye gelmişken bunları stoplamak da bence benim bakış açıma göre mantıksız. Ben en azından stoplamayıp beklemeyi tercih ediyorum. Bence böylesi daha doğru. Tabii sizin kararınız sizi ilgilendirir abi. Bu piyasa sonra gelir 6000 görür, 5500 görür. Hocam böyle dedin demeyin lütfen. Sizin kararınız sizi ilgilendirir. Bakın ben yeni yıl öncesi yeni zirve bekliyorum derken de sizin kararınız sizi ilgilendirir diyordum. Ki bu fikrimde yanıldım. Yine aynısını diyorum. Ben bekliyorum. Ben çok zannetmiyorum yani 6000'li seviyeleri görmeyi. Çok hani bilmiyorum 6600 görülebilir mi? Yani artık o kadar da büyük <laughs> hareketler yapıyorlar ki inanın ben de bir şey olmaz diyemiyorum yani. Bence zor. Bence buralar dip. Bu kutu bence dip. Ama yani işte neler yaptıklarını görüyorsunuz abi. Ben şimdi gidip buradan görülmez, o olmaz, bu olmaz nasıl diyeyim yani. Hisseler nasıl fiyatlara geldi ya. Yani hisseler öyle fiyatlara geldi ki çıkıp bunu hadi mantıklı bir şekilde açıklayalım. Bu kadar enflasyonun olduğu bir ülkede bunu açıklayalım. Açıklayamayız yani. Açıklanacak bir durum değil. Hisseler tabii ki düşecek abi. Tabii ki düzeltme yapacak. Endekse düşecek. Endekse düzeltme yapacak. Ama endeksin şöyle düşüş yaptığı bir yerde hisseler şöyle düştü ya. O zaman bizim bu senaryoda iptal oldu tabii. Nasıl iptal olmaz? Adamlar burada tuttular, tuttular, tuttular. Hisseler patır patır düşüyor. Hisseler patır patır düşüyor. Hiç nerede bu şirketler? Battı mı bilmiyoruz. Kimseden ses seda yok. Kimseden haber yok. Kimseden bir açıklama yok. Adam hala kapattığını paylaşıyor. Ya sen kapatsan ne olur? Her gün taban yiyor şirket ya. Her gün %5 düşüyor, %6 düşüyor ya. Çık bir geri al. Çık bir açıklama yap. Çık bir rahatlatın piyasayı. Yani herkes bir elden sanki boğalım derdinde. Biraz rahatlatın abi piyasayı. Bu ülkenin insanları bunlar da bu kadar yatırım yapan, bu kadar biriktiren, zaten millet dişinden tırnağından arttırıyor yani. Yani bu kadar anlamsız, bu kadar manasız işlerin bir açıklaması olmalı. Kaldı ki zaten artık yavaş yavaş hani piyasada tanınan, sözü geçen insanlar da diyeyim. Hani sözü geçen ne kadar doğru bilmiyorum ama tanınan, çok takipçi ve saygı gören, benim de çok saygı gösterdiğim insanlar da artık söylenmeye başladılar. Yani işin saçmalık boyutundan. Şimdi ben işin saçmalık boyutunu bayağıdır söylüyorum. Neden? Çünkü benim daha az bir takipçim var diyeyim hani. Sınırlı bir takipçim var, sınırlı bir kitlem var. İnsanların takipçi sayısı arttıkça her zaman her şeyi söyleyememelerini gayet iyi anlıyorum.
Onlar bile artık söylemeye başladılar. Haklılardı onlar da. Çünkü yani her zaman her şey söylenmiyor arkadaşlar. Bir de kitleniz çok büyükse söylenmiyor. Yapacak bir şey yok yani. Hani belki size oradan söylemesi kolay. Ya hocam söyle artık. Mesela bugün bana birkaç yorum geldi. Hocam bir şey biliyorsan ya da ne tahmin ediyorsan söyle diyor da öyle olmuyor arkadaşlar ya. Yani keşke olsa sizin dediğiniz gibi olsa da öyle olmuyor yani maalesef ki. Söyleyemiyorsun her şeyi. Ki yani bir şey söylemesek de net hani işlerin yolunda gitmediğine dair konuşuyorduk sürekli. Şimdi artık bu yüksek takipçili yani piyasada yıllardır var olan sözü geçen insanlar da artık ben bir hafta, bir iki haftada dikkatimi çekiyor. Yani iki haftada değil mi? Bir haftadır özellikle. Bugün de iyice ayyuka çıktı. Hani ne oluyoruz abi demeye başladı. Çünkü gerçekten ne oluyoruz abi yani hani ne oldu bu düşüşün sebebi ne? Battık mı abi? Gerçekten insanın aklına bu geliyor. Şu BIST 100'e bakın Allah aşkına yani. BIST 100'ü açayım size. Ülkenin en değerli 100 şirketi bakın bunlar arkadaşlar. Yani şuraya kadar hepsi tavan. Alfas, Alkar, Egean, Borusan, Yaotek, Konya, Şekerbank, Çimbeton. Aşağısı 9, 8, 7, 6, 7. Hatta ben bunu şöyle yapayım bakın. Güncellememişim. Şuraya kadar taban. Şuraya kadar da 7,5. Şuralara bakın yani. Bu hisselerin gördüğü durumlara bakın. Bir tane yeşil kapatan var, Aksa. Bir tane. Başka yok. 0 var. Akçansa eksi 1'de duran da Şok, Mavi ve Eczacıbaşı. Gerisi zaten patır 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 gidiyor. Dayanamıyor ki hiçbiri. Nasıl dayansınlar? Şu ortamda nasıl dayanılabilir zaten? BIST 30 aynı durumda. Bakın. Yani BIST 30'da bir taban, 1 eksi 9, 1 eksi 7, 1 eksi 5,5 ve devre kesme şov var sonrasında. NKY eksi 5, Kozal eksi 5,5, Sahol eksi 5. Yani şuralara bakın. Hisseler nasıl fiyatlara geldiler ya. Gerçekten. Yani işte bugün Arçelik birazcık direndi. Bir ara Froto Bim biraz direndi. Ama onlar da Aselsan bir ara güzel direndi. Ama onlar da sonradan artık saldılar. Bakın halka arzlara bakın. Ya zaten bunların böyle olduğu yerlerde son arzlardan çok bir şey beklememek lazım. Şuraya bakın arkadaşlar şimdi. Taban. Şuraya kadar hepsi taban. Eksi 9, eksi 8, eksi 7. En aşağıda eksi 5'ler var yani bakın. Artı kapatan bir ebebek var. Bir MHR var. Onlar da 0. Taten 0 eksi. Sonra eksi 1, 2, 3. Sonra kopuyor zaten.
Gördüğünüz gibi. Yani gerçekten çok berbat bir gün. Ciddi manada sıkıntılı bir gün. RTA artı kapatmış burada genel olarak baktığım noktada. Bakın şuraya arkadaşlar. Şunlara bakın. Yani bu çok anormal ya. Şuraya kadar taban. Miatek taban. Bülbüloğlu 70 TL'ye gelmiş. Bülbüloğlu bakın. Şuraya bakın. Kutu kaybedildikten sonra akmış. Ne oldu Bülbüloğlu'nda, ne değişti? Bu şirket müthiş bir şirketti. Sürekli kaplar, sürekli bir vizyoner hareketler. %50 oldu zirveden düşüşü. Miatek'in zirveden düşüşü kaç oldu bakın. %60 oldu. Smart Güneş 48 TL'ye düştü Smart Güneş ya. Smart Güneş 48 TL'ye düştü. Şu düşüş trendinin içerisinde ne kadar kap, ne kadar enerjilere yönelik iş anlaşması, ne kadar enerjilere yönelik haberler, yani o kadar çok şey var ki ona rağmen bu 99 lirayı gördüğü yerden 48 liralara düştü. %52'lik bir düşüş. Piyasa ortalaması %50-60 civarı. Borusan mesela 478 1000 TL'den 450 TL'ye geldi. 1000 TL'den 450 ya düzeltme olur abi ama düzeltmeler %55-60 bandında olmaz abi. Olur, yine olur. Yine olmaz değil. Yine olur ama bir şey yaşanır ülkede. Bir yaşanmışlık olur. O yaşanmışlıktan sonra bu düşüşler olur. Dersin ki abi işte bakın ülke zaten anası ağlamış işte. İşte afet var, işte şu var, ekonomi bakanını görevden almışlar, işte şuraya müdahale var, buraya müdahale var. Yani burada zaten insanlar yatırım yapmak istemiyor dersin. O zaman açıklarsın kendini. Bir neden bulursun. Şimdi ben neden bulmaya çalışıyorum? Hadi bir iki aydır faiz diyorduk. Faiz belli bir yere kadar faiz. Okey. Yani endeksin yükselişini durdurmakta faiz durdurur abi. Faiz biraz düşürür de. Normalde faiz ciddi de düşürür. Ama bizde enflasyonu karşılamıyor. Ama çok cazip, çok cazip olduğu için düşürür. Endeksin patır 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 yeni zirve yapmasını engeller faiz. Belli durum, belli ölçüde. Tutar da, tuttu da zaten bakın Ekim'den, Kasım'dan bu yana, Ağustos'tan bu yana neredeyse duruyoruz abi. Duruyoruz, düşüyoruz, duruyoruz, düşüyoruz. Endeksi zaten bence makul ölçüde etkiledi faiz. Bakın. Endeksi faiz makul ölçüde etkiledi. Bugünü saymazsak zirveden biz %12 düşmüştük. Bugün de sayalım hadi %15-16 düştük biz zirveden. Bu normal. Faizin olduğu bir ülkede endeks %10-15 değer kaybedebilir. Enflasyonu karşılamıyor olsa bile cazip olduğu için. Enflasyonu karşılamadığı için de ben toparlanıp yeniden harekete geçmesini beklerim endeksi ki geçecektir de. Yani tahminlerimiz tutmadı ama şu an zaman vermek istemiyorum siz de beklentiye sokmamak için, tutacaktır yani. Hani çok geçmez, tutacaktır yani. Çünkü Bir matematik bence bu iş. Sapmalar olabilir elbette. Ama olması gereken olacaktır. İşte ama olması gereken olurken bakın faiz zamanında endeks bu kadar düşebilir diyoruz. Ama hisselere ne oluyor abi? Hisseler nasıl bu kadar düşebiliyor? Bu saçma işte, bu mantıksız. Hesap edemediğimiz nokta bu. Söylemek istediğim olay bu yani. Nasıl bu kadar düşebilir? Endeksi tutuyorsun, hisseleri ne hale getiriyorsun? Ne anladım ben bu işte? Parçalandı hisseler yani. Yani öyle fiyatlara geldi ki bakın Kale Seramik 55 TL oldu Kale Seramik. Bu Kale Seramik BIST 50'ye girdi bakın. Alfas, Kale Seramik bunlar BIST 50'ye girdi ya. Yani Türkiye'nin en değerli kaba bir tabirle söylüyorum. Yani en değerli 50 şirketi arasına girdi borsa içerisinde. Ne oldu? Karşılığına bakın, taban. Zirveden düşüş %60. %60. Ne oldu hani bu şirket BIST 50'ye girmişti abi? Ne değişti? Alfas girmedi mi? Alfas da bugün taban. Borusan girmedi mi? Borusan da bugün taban. BIST 100'e giren şirketler de bugün taban. Yani bu şirketlerin bu hareketleri yapmasındaki mana ne oldu? Yok. Hiçbir mana yok yani. Hiçbir anlam yok. Mesela gübre. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim yani ya. Gübre yani şu hareketin izahı yok. Hala izah yapılıyor Twitter'da. Hala FK'sı yüksekmiş deniyor. Yani ki çok saygı gördüğüm isimler de var bunlar arasında. Ama hocam, canlarım, ciğerlerim, canım hocam, canım abi bak. Bu mantıksız düşüş böyle olmaz. Çıkış fırsatı verilir insana. Bu BIST 30 şirketi. Ya hadi bir şeyler oldu da böyle düşüldü, tamam mı abi? Bir şey oldu diyelim. Düştük ya. 5-6 taban yedik arka arkaya. Ya biri çıkıp bir şey der ya. Birisi çıkıp bir şey der. Kimse mi bir şey demez? Kimse mi ağzını açmaz ya? Bir BIST 30 şirketi bunu yaşıyor. Kimse çıkıp bir şey demiyor ya. Hiç kimse açıklama yapmıyor abi. Yani dün Twitter'da söylediğim bir şey vardı yani daha önce paylaşmışım zaten. Yani SPK eşittir TFF benim gözümde abi yani. Ülkenin iki kurumu. Çok açık, birbirine benzeyen iki kurum yani. Neden benzettiğimi de söylemeyeyim yani, anlatmayayım, belli yani. İkisinde bir faydası yok gibi gözüküyor yani. Maalesef durumlar böyle. Yani teknik olarak hisselere hiçbir şeye bakmayacağım. Hiçbir önemi olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir önemi olduğunu düşünmüyorum. Yani atıyorum Miatek'in aşağıda hiçbir desteği olmasa da bir önemi yok yani. Buradan gelir döner. Şu an bir önemi yok bunun. Bir mantığı yok bunun. Sadece şöyle bir şey var. Bu da order blokları çok önemsediğim için söylemek istiyorum bunu da. Ki bunu da zaten bizim eğitim grubunda bir arkadaş tespit edip atmış. Onun da eline sağlık. Güzel bir tespit gerçekten.
Şurası, yani şu rally'yi başlatan alan. Buradan kopuş ne kadar önemli, kuvvetli. Bu güzel bir şey. Burası order block. Yani düzeltmenin bittiği yerin, o yani düzeltmenin biteceği yerin adaylarından birisi. Yani order block'ta fiyat durup dönmek ister artık. Yani olması gereken budur. Tabi hocam hangi olması gereken oldu? Hiçbiri olmadı kardeşim. Çok haklısın. Ama olması gereken budur. Nasıl tepki verecek buraya çok merak ediyorum ben de. Yani şu kutudan bir tepki görülmesi gerekiyor. 251-243 arasındaki kutu burası. Yükselen trendi aşağı kırdık. Bugün anında eksi 5 yedik zaten. Burayı yavaş yavaş toparlamamız lazım. Öyle söyleyeyim yani. Hani teknik şu an çok arka planlarda ama ben order bloklara çok güvenen ve inanan birisi olduğum için bunu da bir göstermek istedim. Bir yandan şimdi şunu söyleyenler olacak. Onların da çok haklı olduğunu söyleyeyim. Yani hocam zaten düştükçe yeni bir grafik çıkıyor ortaya. Doğru söylüyorsun güzel kardeşim. Ama ne yapalım, düşüyor diye nereden döneceğini tahmin etmeye çalışmayalım mı? Yani sen de haklısın. Yani burada yükselen trend destekliyorduk. Döndü. Şu Moody's haberiyle bakın. Sonra bu Moody's haberini o cuma günü söylemediler. Açıklanmadı bu Moody's'in ne söylediği. Pazartesi salı ciddi düşürdüler. Sonra salı kapanışa doğru söylediler bunu. Ama biz iş işten geçmiş oldu yani. 275 dolardan 260 dolarlara biz yeniden gelmiş olduk. Yani Moody's tarafında pozitif bir emare olsaydı ya da o gün pozitif bir not arttırımı olmasa bile bir pozitif bir raporda cümle bile olsaydı biz yeni zirveye gidebilirdik diye düşünüyorum ama tabi buna ne kadar izin verilirdi iş çünkü artık oralardan çıkmış gibi gözüküyor. Bilemiyorum. Zaten Moody's'ten sonra da çöktük tamamen aşağı doğru. Hocam Moody's'ten sonra çöktük de S&P arttırımda görünümü değiştirdiğinde neden yükselmedik? Bilmiyorum abi ben de yani. 15 gün önce S&P görünümü yükseltti. Hiçbir faydası olmadı endekse. Moody's'in en ufak bir cümlesi endeksi eksi 5 düşürdü 2 günde. JP Morgan hafta sonu o kadar açıklama yaptı pozitif anlamda. Hiçbir etkisi yok işte, görüyoruz. Yani piyasada neyin etkisi olup neyin etkisi olmayacağını belirleyenler var belli ki yani. Çünkü yani zaten 3 tane kurum var abi. Fitch, Moody's, S&P. S&P görünümü arttırıyor. Piyasanın umurunda değil. Moody's'ta kat edilecek çok yol var diyor. Piyasa bir anda çöküyor. Yani burada çok da diyecek bir şey yok. Yani bakın temelde de saçmalık var. Yani temel haberlerde de haberler de çalışmıyor. Teknik zaten mahvettiler. Burada demek ki çalışan başka bir şey var abi.
Ben yine de bu order bloğu göstermek istedim. Ben order bloklara inanırım. Yani ben price action'cı olduğum için ben order bloklara inanırım arkadaşlar. Benim için önemli bölgelerdir. Ben TL bazlı grafikte kutunun aşağı kırılmayacağını tahmin ettiğim için buralara bakmadım. Bugün baktım. Dediğim gibi eğitim grubuna da zaten paylaşılmış. Burası da çok önemli bir destek bölgesi olması lazım. Yani olması lazım. Yani size de mahcup olmak istemiyorum böyle kutuları gösterip gösterip ama yani çok da benlik bir şey olmadığını az çok hani yanılabiliriz tabii ki yani bu o ayrı bir konu da demek istediğimi anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani şey demiyorum zaten, az çok tanıyorsunuz. Bir senedir grafik paylaşıyorum burada, video yapıyorum. Hani yanıldım mı hayatta yanılmam tarzı bir tip biri olmadığımı biliyorsunuzdur yani. Herkes yanılır abi, bu iş böyle. Ama keşke hani teknikte bir hata yapmış olsak da bunu keşfetsek sonradan, ya burada bu hatayı yapmışız diyebilsek. Yani bunu daha çok isterdim yani. Her neyse, dolar bazlı böyle bir durum var sevgili dostlar. Yarına bakacağız artık. Umarım buralardan bir tepki gelir. Ocak'taki faiz arttırımının son olacağı yani konuşuluyor. Zaten son raporda da bunun bir emaresi vardı. Ki son olacaksa bunun pozitif fiyatlanmasının da olması lazım. Artık sesler de yükselmeye başladığı için bence yavaş yavaş bu işin de sonunun gelmesi lazım. Bu düşüş işinin, bu düşüş saçmalığının diyeyim. Artık düşüşten de çıktı olay çünkü. Yukarı dönüşün hala sert olacağını düşünüyorum. Çünkü grafikler likidite boşluğu, imbalans mumlar dolu. Dop dolu yani. Muhtemelen piyasayı bir serbest bıraksalar, yani hani ipleri koparıp hisseleri falan bir serbest bıraksalar bir rahatlayacak ortalık. Bir böyle bir hareketler gelecek. Ama işte o zamana kadar bekliyoruz. Beklemeyle devam ediyoruz sevgili dostlar. Birçoğunuzun da canının sıkkın olduğunu, artık gerçi çok canınız sıkkın gibi değil. Çünkü artık hani böyle insan bir noktadan sonra dayak yemeye alışınca baba bir tane daha vur kıvamına gelir ya, biraz o kıvamdayız sanki. O kıvama geldik yani piyasada. Sadece insanların canını sıkan noktanın benim videoda anlattıklarım olduğunu fark ediyorum. Yani böyle olmamalı kısmında bence hemfikir oluyoruz. Bence de böyle olmamalı yani. Keşke böyle olmasa, daha açıklanabilir ve anlaşılabilir olsa tadından yenmez bir durum olur. Sevgili dostlarım, şimdi çok havanız da yoktur ama ben yine de hatırlatayım. Eğitimde bir yılbaşı öncesi indirim vardı. Yani daha doğrusu belli bir fiyattan zaten satışa sunacaktım ama yılbaşı öncesinde birazcık daha indirimli olsun dedim. Eğitim almayı düşünürseniz, eğitim setine dahil olmayı düşünürseniz yılbaşı öncesi değerlendirmeyi unutmayın. Hatta bakın ben size göstereyim. Şuradan bir göstereyim.
Ne vallahi kafam karıştı, ne yapıyorduk dedim. Bakın şöyle bir videom var sevgili arkadaşlar, sakin.
Merhabalar.
Şöyle bir video var. Burada içerikleri tamamen görebilirsiniz. Hangi konu ne anlatıyorum, hangi konunun içerisinde ne anlatıyorum. 34 video, 14 saatlik bir içerik var burada. Videoları hem YouTube'dan izleyebileceğiniz bir link gönderiyorum, hem indirebileceğiniz bir link gönderiyorum, hem de Telegram grubuna katılacağınız bir link gönderiyorum. Telegram grubunda da grafik paylaşımı yapabiliyorsunuz. Burası grup halinde. Siz de paylaşım yapıyorsunuz. Sohbet, muhabbet şeklinde ilerliyor. Ömür boyu erişim. Yani böyle zamanlarda kendi kafayı toparlayabiliyorsanız eğitim kısmına odaklanmanız illa benim eğitim olmak zorunda değil, yani genel söylüyorum. Böyle zamanlarda eğitime odaklanın çünkü piyasa yükseldiği zaman, yükselişe geçtiği zaman ki illaki geçecek. Böyle zamanlarda hep düşecekmiş gibi gelir de öyle olmuyor, merak etmeyin. Piyasa yükselişe geçtiği zaman bu eğitimlere ihtiyacınız olacak arkadaşlar. O yüzden ilgileniyorsanız bana mail atabilirsiniz. Ben size hem fiyat bilgisi hem de detaylı yani detaylı her şey var zaten. Fiyat bilgisi veririm veya almak isterseniz yardımcı olurum diyeyim. Eğitim bu şekilde. Kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ana sayfaya geldiğinizde şurada abone ol butonu yer alıyor arkadaşlar. Ya da videoyu izlerken hemen altta abone ol butonu yer alıyor.
Merhabalar.
Burada abone ola tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. İzleyenlerden yani genellikle %40'ı 50'si kanala abone olmamış arkadaşlar oluyor. Kanala abone olmanızın da bana destek olduğunu unutmayın lütfen. Ve son olarak finansal danışmanlık hizmeti almak isterseniz de yine bana mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Twitter adresimin, Telegram adresimin açıklamada linkleri yer alıyor. Daha da fazla sözü uzatmayın. Bunları için de çok böyle kafanız olmayabilir. Kendinize iyi bakın. Umarım yarın güzel bir gün olur ve en azından bir böyle rahatlayamayız muhtemelen tek günlük yeşille de bir nefes alırız diyeyim. Nefes alacağınız bir gün olur. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle.